Merhaba arkadaşlar. Daha önce işlediğimiz tek yarıkta girişim deneyi konusuyla ilgili soruların çözümü için bu videoyu hazırladım. Şimdi hatırlarsanız öncelikle birkaç tane bir şey göstereyim. Şimdi biz tek yarıkla girişim deneyinde delta S yani deliğin verilen noktanın deliklere uzaklığını öğrendik. Eğer o aydınlığı arıyorsak 1 bölü 2 lambdaydı arkadaşlar. Aynı delta S eğer dalga boyunun tam katıysa n lambda deyip karanlığı arıyorduk. Şimdi bakın soruda diyor ki tek yarıkla yapılan girişim deneyinde lambda bir dalga boylu ışık kullanımında 5. aydınlık yani delta S buna eşittir. Aynı yer bakın delta S değişmez. Verilen noktanın yeri değişmez. Ama özelliği değişebilir. Aynı yer lambda 2 kullandığında 4. karanlık. Yani şu. Yani demek istiyor ki şunla şu eşittir demek istiyor. 5. aydınlık saçağın delta S ile 4. karanlık saçağın delta S'i birbirlerine eşittir demeye getiriyor. O zaman bunları eşitlediğimizde biz dalga boylarını oranını bulmuş olacağız. Yani birinci durum, ikinci durumun delta S'leri eşittir. N artı 1 bölü 2 lambda 1 eşittir. Buraya lambda 1, buraya da lambda 2 diyoruz. Lambda 1, lambda 2 oranını buradan hesaplamaya kalktığımızda 8 bölü 11 gibi bir cevap buluyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir soruda tek yarıkla yapılan girişim deneyinde lambda dalga boylu ışıklar kullanılmış. Yarık düzlemine paralel bir perde üzerinde bulunan P noktasının yarığın kenarlarına uzaklık farkı 7 bölü 2 lambdadır. Bakın bu lambda dalga boylu biri için tam sayı değildir. Tam bölen değildir. O zaman ne yapıyoruz biz burada? Tam bölen değilse tek yarık olduğu için bu aydınlıktır bir kere. N artı 1 bölü 2'ye eşitliyoruz. Yani yol farkı n artı 1 bölü 2 lambda'ya eşitliyoruz. P noktası hangi girişim saçağı üzerindedir diyor. O zaman yerine delta S yerine 7 bölü 2 lambda, n artı 1 bölü 2 lambda, lambdalar gider. Buradan şu lambdaları gönderdiğimizde eksi artı 1 bölü 2 bu tarafa eksi 1 bölü 2 olarak geçecektir arkadaşlar. O da 6 bölü 2'den üçüncü ne diyoruz? Üçüncü aydınlık saçak diyoruz arkadaşlar. Bir başka sorumuzda tek yarıkla yapılan girişim deneyinde ekran üzerindeki P noktasının yarı kenarlarına olan uzaklığı 7'ye 4'tür.
Deneyde kullanılan ışığın dalga boyu lambda olduğuna göre P noktası hangi girişim saçağı üzerindedir diyor. Şimdi bana lazım olan şey ne? Delta S. Delta S ne? P noktasının yarık kenarlarına uzaklık farkı. Yarı kenarla uzaklığını 7'ye 4 vermiş. O zaman ben öncelikle bunların farkını almam lazım. Farkını aldığım zaman 3 lambda geliyor. 3 lambda lambdanın tam katıdır. Tek yarıkta tam katı olunca karanlık oluyordu arkadaşlar. Üçüncü karanlık olarak cevabımızı yazmış oluyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sözel bir sorumuz. Zaten genellikle unutmayın arkadaşlar, sözel bazlı sorular çıkacaktır. Ama sözel bazlı soruları çözebilmeniz için bilgiye daha fazla ihtiyacınız var. Verdiğimiz formüller belki işlemsel anlamda soru sorulmayacak size bu formülleri kullanmak için. Ama bu formülleri yorumu sağlam ve kesin bilgiyle yapabilmeniz için gerekli olacaktır. Şimdi sorumuza baktığımızda tek yarıkla yapılan şekildeki girişim deneyi düzeninde perde üzerinde girişim saçakları oluşmaktadır. Girişim saçaklarının sayısını arttırmak istiyoruz. Şimdi öncelikle saçak genişliğine bir bakalım. Saçak genişliği hatırladığımız formülü neydi? L lambda bölü W'ydi arkadaşlar. Saçak sayısı neydi? Delta N'di ve saçak sayısıyla saçak genişliği birbirine ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Ters orantılı olmak zorunda. Şimdi saçak sayısını arttırmak istiyorsam eğer saçak genişliğini azaltacağım. Dalga boyunu azalttığınız zaman doğru orantılıdır saçak genişliğiyle. Evet azalır. O zaman saçak sayısı artar. Perde ile yarık düzlemi arasındaki uzaklığı yani L'yi arttırmak. L'yi arttırdığınız zaman bakın saçak genişliğiniz artacaktır. Saçak sayısı azalacaktır. Bu olmaz. Yarık genişliğini azaltma. Yarık genişliğini azalttığınızda saçak genişliğiniz artıyor. Saçak genişlik artınca saçak sayısı azalır. Bu da olmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız o zaman yalnız 1 olacaktır. Şimdi başka bir soruda tek yarıkla yapılan girişim deneyinde perde üzerinde P noktasının yarığın kenarlarına olan uzaklık farkı 2 lambda vermiş. Aslında çok basit bir sorudur. 2 lambda lambdanın tam katıdır. Tam katı olunca tek yarıkta ne oluyordu? Karanlık oluyordu. N lambda. Zaten delta S karanlık için N lambda olarak alırsak 2 lambda eşittir N lambdadan N'imiz 2 çıkar. Yani ikinci karanlık saçak olur arkadaşlar. Evet, bir başka soruda tek yarıkla yapılan girişim deneyinde perdedeki saçak sayısını arttırmak istiyoruz. Arkadaşlar daha önce de buna benzer bir soru çözdük. Saçak sayısını arttırmak istiyorsak saçak genişliğini azaltmamız gerekiyor. Saçak genişlik formülünü göz önümüze getirmemiz gerekiyor. Buradan baktığımızda delta x lambda L bölü W çarpı n'dir. Yarık genişliğini arttırdığınız zaman ne olacaktır arkadaşlar? Yarık genişliğiniz arttığı zaman saçak genişliğiniz azalacaktır. Saçak genişliği azaldığı zaman saçak sayısı artacaktır. O zaman 1 olur.
Kullanılan ışığın frekansı şöyle hatırlayın. C eşittir lambda F'ti. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Eğer siz frekansı arttırırsanız dalga boyunu azaltırsınız. Dalga boyu azalırsa saçak genişliği azalır. O zaman saçak sayısı artar. Bu da olur. Kırıcılık indisini azaltırsanız arkadaşlar saçak genişliği artar. O zaman saçak sayısı azalır. Olmaz. 1 ve 2 bizim için doğru cevaptır arkadaşlar. Çok eskilerden çıkmış bir soru. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde lambda dalga boylu ışık kullanılmıştır. Yarık düzlemine paralel bir perde üzerinde bulunan P noktasının yarığın kenarlarına uzaklık farkı, yani delta S'imiz arkadaşlar 9 bölü 2'dir. Şimdi bu tam sayı değil. Dalga boyunun tam katı değildir. O zaman bu bir kere aydınlıktır tek yarık olduğu için. Ne diyorduk biz? Aydınlık olunca n artı 1 bölü 2 lambda. Delta S yerine 9 bölü 2 yazdığınızda çıkan sonucumuz dördüncü aydınlık olacaktır arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ileriki zamanlarda daha farklı konu anlatım şekilleriyle inşallah karşınızda olacağım.